Canım selam.
Sorayım mı soruyu? Sus.
Sor.
Şimdi bir arkadaşınız varsa sevgiliniz, onun hesap şifreleri sizde olması lazım mı değil mi?
Hayır.
Arkadaş mı sevgili mi?
Sevgili.
Sevgiliyse olması lazım.
Hayır. Sınır ihlali.
Çok da gerek yok bence. Güveniyorsa gerek yok.
Hayır.
Olmaz.
Ne demek yok la?
Yani güveniyorsa gerek öyle bir şey yok işte.
Güvenmiyor mu? Güven yok.
Siz yaşamadınız hiçbir zaman bunları.
Aynen.
Nereden bileceksiniz?
Hiç benimle manita olmadın ki Mef.
Aynen.
Nereden bilecek?
Özellikle WhatsApp kopyası telefonda olması lazım. WhatsApp'ını da indireceksin.
<laughs>
Gerçekten mi?
Aşkım, aşkım sen FBI misin?
Güven yok. Taviz yok.
Ses gitti.
He?
FBI falan mısın aşkım sen?
O kadar da değil ya.
Yok canım, ne alaka? Bazen öyle yapıyorlar biliyor musun? Kız arkadaşlarını erkek isimle kaydediyorlar. Onun profillerini görmemiz lazım.
Ben Adenleyim. Ben Adenleyim.
Hadi gel.
Peki abi. Ekranlara tıklayalım. Zana böyle ilginç soruların varsa dinlerim.
Ben de.
Evet, bir tane sordum zaten, başta sormama izin vermemiştin. Evet, buydu. Tartışıyorduk chatimizde.
Mef ben sorabilir miyim?
Sor tatlım.
Ben bir bulmaca olsaydım ve bu bulmacada üç boşluk olsaydı, bu üç harfi neyle doldururdun?
A, Ş, K.
Ben demeni beklerdim.
Aşk eşittir ben zaten.
Sinem kulaklarını kapat kıskanırsın falan.
Belli.
Sinem niye öyle yapıyorsun suratını?
Zana
Geçen
Niye kısayım canım?
yıldız yine şov yaptı.
gün sen değil miydin yayında bas bas bağıran? Mef diyeceğim, mef diyeceğim diyen.
Evet.
Evet, yine mi?
Mef biliyor musun? Cipsi senin hayranın.
Yani o da bizim aileden olabilir.
Evet.
Benim ailemdeki insanları neden kıskanıyorsunuz?
Yayınlarını izliyormuş.
Ben onu anlamadım.
Ne
Ben de anlamadım.
Ne kıskanması o ya?
kıskanması, haber veriyoruz ya sana.
He?
Neden hemen konuyu açtınız yok mef mef dedi diye? Ne olmuş dediyse?
Yo en son
Dedi.
Hayırdır, hayırdır kızı tek mi buldunuz?
görüştüğümüzde orada kalmıştık. He, mutfakta tek oturuyor.
Ya tek bulsak ne yapacaksın? Sen olsan ne yapacaksın arkasında he?
Ne yapacaksın? Twerk mi atacaksın?
Eyvallah, ne yapacaksın? Ne yapabilirsin?
Ne dedin Aden?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Twerk, twerk mi atacaksın dedim. Ne diyeceğim?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Attırırım.
Madem sizin ailenizdense Cipsi Hanım, neden Aden'i tercih ettiniz, Cipsi bu tarafa yolladınız he?
Aden de benim ailem.
Evet.
Ben karısıyım okuma.
Ama Aden daha ağır basılmış demek.
Hayırdır beni sorguya mı çekiyorsunuz?
Ne sorgusu ya, ne işimiz olur?
Mayın aşkım aşkım.
Arkadaşlar 10 gül.
Ben anama babama
10 gül olan var.
10 puan daha alabilir miyiz?
hesap vermiyorum. Sana mı vereceğim Zana Hanım?
10 puan. Teşekkürler.
Hatta az önce gördük.
Evet.
Kırmızı kulak.
Pınar hoş geldin.
Canlar iki katı.
Aşkolar.